Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Brawl Stars oyununa daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. En son 2024'te Brawl Stars oynamıştık. Yani çok az bir gün önceydi arkadaşlar. Şimdi bugün tekrardan Brawl Stars'ta arkadaşlar yine çarkımızla karakterimizle birinci olmaya çalışacağız. Umarım güzel bir şekilde birincilik elde edebiliriz. Geçen bölümde Griff'le oynamıştık, birinci olamadık, üçüncülük elde ettik. Ama bugün farklı bir karakterle yine birinciliği elde etmek istiyorum. Arkadaşlar o kadar kolay değil biliyorsunuz ki birinci olmak zaten de bu kısa süre içerisinde bazen denk geliyor, bazen denk gelmiyor, bazen arada sıkışıyorsunuz, bazen iki tane yarışmacı bir oluyor, seni dövüyor, ikincilik, üçüncülük artık neyse geliyor. O yüzden de biz orada keyif almaya bakıyoruz arkadaşlar. Oyunlardan yenilsek de yensek de sıkıntı yok. Ve sizden bu videoya hemen bir tane abone, bir tane like istiyorum ve yapıştırın diyorum arkadaşlar. Şimdi hemen karıştırmak istiyorum. Bakalım şimdi ne çıkacak çarkımızda, hangi karakterle oynayacağız? Ellerimiz havada, ben durdurmuyorum arkadaşlar. Kim geliyor bu sefer? Kiminle oynuyoruz? Haydi Pam mi oluyor? Pam'in kostümünü almıştım geçen arkadaşlar. Pam geliyor. Mükemmel. Pam'le oynayacağız. Bakalım şimdi Pam neler yapacak? Hemen bakıyoruz. Oyunumuza da geçelim arkadaşlar. Ve hemen buradan Pam alalım. Pam'in kostümünü de alalım arkadaşlar. Çok güzel bir kostüm çıkarmıştı Pam'e. Bakalım. Haydi bakalım. Nerede? Pam. İşte burada. Pam'in kostümünü hemen değiştirmek istiyorum. Yeni Pam kostümü açılmıştı. Bak böyle de var. Bir de böyle de var. Yaz koleksiyonu Pam. <laughs> Çok güzel. Seç. Pam'le tek hesaplaşmaya girmek istiyorum. Ama girmeden önce hemen sizinle buradaki şeyleri açmak istiyorum arkadaşlar. Burada bayağı biriktirmişik. Hemen basalım bakalım. Belki bir şeyler çıkar. Ender. Hemen dönsün bu. Destansı mestansı efsanevi olsun derken mücevher geldi arkadaşlar. Neyse hemen buradan tüm savaşçılar güç puanı aldık. Güç puanı da aldık. Hemen buradan yıldızları açtım. Destansı geldi, döndü. Efsaneviye döner mi? Ne olacak? Destansı da kaldı. Lola'nın şeyini açtık arkadaşlar. Spain'i sticker'ını hemen buradan açıyoruz tabii ki. Bakalım, basıyoruz. Ne geliyor? Ne geliyor? Ender geldi ve böyle altın kazandık. Sıkıntı yok. Bir tane daha altın aldık. Hemen buradan basıyorum. Bakalım dönecek mi? Dönecek mi? Döndü mü? Dönmedi mi? Dönmedi. Olsun. Sorun değil. Devam. Bunları hep birlikte bir açalım. Görelim ne çıkıyor içinden. Siz de görün arkadaşlar. Süper Ender'e döndü. Bakalım. XP. Tamam. Tamam. DP katlayıcı. Elmas geldi buradan ve Ender, Süper Ender destansı gizemli. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Savaşçılar için güç puanı mı? Aga be. <laughs> Arkadaşlar bakalım ne varmış burada? Altın. Tamam, altın da alalım. Güzel. Bir tane buradan alalım arkadaşlar. Ne çıkacak? Süper Ender çıktı. Ne çıkıyor? Bir şey çıkıyor mu? DP katlayıcı verdi. Tamam, bunu da tamamlıyoruz. Az kaldı. Ve Bonnie geliyor arkadaşlar. Bonnie keskin nişancı.
Bonnie'yi de aldık. Çok güzel keskin nişancı. Haydi diyelim bakalım şimdi yeni bir destancı savaşçı açılıyor arkadaşlar. Dedi. Burada B mi Hank mi? Aga be, Hank'i çok istiyorum. B'yi de istiyorum ama Hank mi B mi deseniz arkadaşlar ne bileyim Hank diyeceğim arkadaşlar ya. Gerçekten Hank güzel bir şekilde oynuyor. Ben Hank'i seçmek istiyorum. Yeni savaşçımız Hank seçelim. İşte bu gördüğünüz gibi sıradaki savaşçı Hank olacak. Haydi bakalım. B de isterdim aslında. Neyse arkadaşlar, Bonnie'yi aldık en azından. Let's go diyelim. Biz oyuna değeceğiz. Pem'le bakalım. Güzel birincilikler istiyorum arkadaşlar. 2025'te de güzel şeyler bizimle birlikte olsun arkadaşlar. Haydi bakalım. Let's go. Oydo, burada bas ışık yılı çok fazla yine. Haydi maç başlamasına çok az kalmış ve işte let's go. Hemen buradan çat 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 çat. Pam çok güzel ateş ediyor bu arada arkadaşlar. Gerçekten çok seviyorum Pam'in ateş etmesini. Sen nereden çıktın ya? Oyda buldu ya. Bul geldi. Nereden arkadaşlar çıktı o ya? Ben onu görmedim. 10. sıra. Kötü başladık 2025'e Brawl Stars'ta. Ama düzelteceğiz arkadaşlar. Düzelteceğiz. Sıkıntı yok. Ben o Bull'u görmedim orada. Ben geldi peşimize takılmış ya. Neyse devam edelim. Moral bozmak yok arkadaşlar. Keyfimizi kimse kaçıramaz. Keyif almaya bakacağız. Zaten çok fazla bas ışık yılı vardı. Yani o takımda da birinci olamazdık. Güzel, şu an hiç yok mesela. Tamam, yine aynı yerde başlattı beni. Hemen bakın bak, güzel Pam, mükemmelsin. Helal. Burada ne? Daryl mı bu? Ya sen ateş edebiliyorsan ben de ateş edebilirim arkadaşım. Aga be, çık buradan, kaç. Kaç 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 kaç. Güzel bak, birisi geldi ona. Dadandı, oydu, sataştı, çok güzel oldu. Oha, 7 yük. Sıkıntı, büyük sıkıntı. Bu ne? Kaç. Oh. Hayır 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 hayır. Bana bulaşma. Bana bulaşma. Sen git ya. Edgar da geldi burayı ya. Edgar ya bir sal abi. Bir salsana beni ya. Orada adam gelmiş orayı 10 yüklü. Gelmiş bizi öldürmeye çalışıyor. Sen geliyorsun bana, garibana çöküyorsun ya. Ya garibana çökmek de ne bileyim arkadaşlar. Yani yanlış yaptı bence orada. İkimiz de ona saldırmamız gerekiyordu. Sonra biz aramızda kapışırdık ya. Kapışırdık. Sıkıntı yok ama o çok güçlüydü orada. Yapacak bir şeyimiz yoktu arkadaşlar. Olsun. Biz moral bozmuyoruz. Devam ediyoruz tabii ki. Let's go diyelim bakalım şimdi hemen başlatıyoruz oyunumuzu buradan. Güzel bir şekilde hemen yükümüzü alacağız. Çat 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 çat. Güzel Pam. Mükemmel. Güzel kostümü de var Pam'in. <laughs> Aha, birisi oradan ateş ediyor. Tamam. Hop. Hemen aldım bunu. Kaç. Oyda nasıl vurdum beni? Tam da dönüyordum ya köşeyi dönerken. Haydi öldürün birbirinizi, öldürün. Çok güzel. Aha. Dali burada. Hop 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 hop. Dali'ye biraz vurmuş olsam çok güzel olacak. Hemen öldürdüm onu da. Mükemmel. İşte bu arkadaşlar. Bu performansı bekliyorum kendimden. Mükemmel. Pem'le 9600 canımız oldu. Burada Daryl burada. Evet tamam, ortaya aldı o. Gel bakalım sen buraya. Gel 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 arkadaşım. Gel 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 gel. Öldür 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 öldür. Vur vur vur. Ne oldu ne oldu ne oldu? Vur, sakin ol.
Aga be, 7 yük olmuş. Jack var orada. 7 yüklü, benim de 6 yüküm var gerçeği. Orada Daryl çok iyi kaçtı gerçekten. Al bakalım, al, sen mi ben mi? Benim daha fazla gücüm var. Al, öl, öl artık. Nasıl ölmüyorsun sen ya? Nasıl ölmez? Aa gitti bak, orada öldü ya. Harbiden orada ölmek ne demek? Gaza ölmek ne demek arkadaşım ya? Ben buradan hemen yükümü alırım. Senin yükünü alırım. 7 yüklü. Bakalım. Başarı gelir mi arkadaşlar? Hesaplaşmaya kaldık. Birinci olur muyuz? Bakalım nerede şu arkadaş? Hala kutu peşinde misin sen ya? Gel bakalım şuraya. Jack, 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 Jack. İçine çekemedi beni. Çek beni içine Jack. Çek, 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 çek. İşte bu diyoruz. Birincilik geldi. İşte Pam'le kazandık arkadaşlar. Mükemmel kostümü ve Pam. <laughs> Arkadaşlar çok güzel. Gerçekten 10 numara 5 yıldız oldu. Pam'le birincilik geldi. Ben size demiştim Pam'le iyi oynarız. Arkadaşlar bazen birincilik geliyor. Bazen de yeniliyoruz. Bir tur daha gireceğim. Bakalım şans mıydı? Şimdi hemen ardından bir birincilik daha gelirse güzel olur arkadaşlar. Bakalım. Haydi bakalım. Kendimizi gösterelim. Ellerimizi sıvazladık ve haydi, burada birisi daha var. Birisi var burada. Hemen bunu alalım. Al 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 al. O işte bu. Çok güzel ultimi tam zamanda attım arkadaşlar. Can doldurmamı işte mükemmel, canımızı da doldurduk. Birisi geldi, bizi izliyor. Bir tane abonem, ona selam olsun. Kim izliyorsa buradan hemen bakalım, birisi oradan kaçıyor. Geliyor El Primo. El Primo gelsin bakalım buraya. Gel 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 gel. Hoppa, El Primo, El Primo, El Primo. Buraya bir can atalım biz. El Primo hadi öl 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 öl. Aga be, öldüremedik. Neyse, biraz canlı ortamda savaşacağım burada. Güzel yüklerimizi alacağım. Pam doldursun bakalım biraz arkadaşlar burada şarjını ve buradan hemen güzel 6 yük. 6 yük fena değiliz arkadaşlar. 4 yüklü burada Rosa var. Onlar kapışıyor. Kim var? Rosa ölecek mi? Az kalmış Rosa'nın arkadaşlar. Rosa'ya bir gidelim. Rosa burada can doldurmaya çalışıyor. Rosa'nın peşinden gidiyorum. Rosa, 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 Rosa. İşte bu. Mükemmel. Hesaplaşmaya kaldık arkadaşlar. Buradan hemen ultimi atmak isterim. Hemen burayı şimdi ulti fırlatacağım. Ve ondan sonra onunla savaşmaya çalışacağım. Neredesin sen? Hop, buraya bir ulti. Gel bakalım sen burayı. Oyda kaç yüklüsün? 4 yüklüsün. Bana karşı bir şey yapamazsın sen ya. Haydi bakalım, gel bakalım. Sen kendin kaşındın arkadaşım. Sen kendin kaşındın. İşte ben size demiştim. Bir tane birincilik daha gelir mi? Gelir demiştim arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız, bir daha birinci olduk. İşte şans değilmiş. Bunu da göstermiş olduk arkadaşlar. Mükemmel. İşte Prison Faruk arkadaşım ya. İsterdim oynamak ama maalesef şu an videodayım kardeşim.
Kabul edemiyorum maalesef. O yüzden de çıkış yaptım kardeşimle. Özür diliyorum arkadaşlar burada sizden. Eğer ki kusuruma bakmazsınız inşallah. Videoda olduğum için buradan oyun oynamayı kabul edemiyorum şu an. Bakalım şimdi arkadaşlar, bu savaş topumuz var. Pemle savaş topu oynayabiliriz arkadaşlar. Savaş topunda iyiydi Pem sanırsam. Güzel bir şekilde bir tane savaş topu oynayalım. Hatta plaj topu tam da ona yakışır şekilde arkadaşlar. Plaj topunla güzel bir şekilde mükemmel bir oyun oynayalım. Güzel kostümümüzde yakışır bir şekilde. Oyda hepsi de böyle bir kostüm giymiş. Mükemmel. Frank de burada. Haydi bakalım. Başarı gelir mi arkadaşlar sizce? Let's go. Haydi. Sizden güzel performans bekliyoruz. Kimse topa ilişmiyor şu an. Şarjımız da olsun. Brock var burada. Güzel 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 arkadaşlar. Ben aldım gidiyorum. Ben aldım gidiyorum derken kim öldürdü beni orada? Aa, kötü oldu. Çabuk çabuk bak. Güzel arkadaşım. Lütfen. Oo, çok iyi çok iyi. Mükemmel bir şekilde korudu bizi. Gidiyor. Gidiyor. Ve bakalım şimdi arkadaşlar. Top önde. Önde. Brock attı. Ultisini attı. Boşa attı. Gerek yoktu o kadar ultiye. Şimdi öne attık biz topu arkadaşlar. Buradan Brock'u bir öldürelim arkadaşlar. Ben buradan arkadaşıma yardım edeceğim. Sol at, pasını at, pasını at. Güzel, buradan mükemmel arkadaşlar bir tane vuruş yapabilirim. Aa, bana verseydin ya. Bana verseydin ya. Ben buradan Frank'i tutuyorum. Haydi bakalım. Aa, Selim haydi golü at artık. At şu golü. At şu golü. Pas verseydi belki gol olurdu arkadaşlar. Bakalım. Top şu an nerede? Top burada. Hemen buradan almaya çalışacağım topu. Güzel gidiyoruz. Bakın ultim de açık. Ultim de açık. Köşeden, kenardan bir yerden sallayabilirsek çok güzel olur. Haydi mükemmel bir şekilde vurdum. Gol olmadı arkadaşlar. Gol olamadı. Aga be. Köşeye gitti ya. Köşeye gitti. Bir daha aldım. Bir daha aldım. Sağdan gidiyorum. Güzel kırdılar orasını. Güzel. Hemen pas attım. Selim'e pas çıkardım arkadaşlar. Şimdi Selim vursa gol olur mu? Gol olur mu? Aga be, Selim vursaydı gol olacaktı. Aa, güzel pas çıkarmıştım oysa. Güzel, orası yok ettik arkadaşlar. Onların güzel buradaki savunması artık yok. Şu an gidersek ön tarafa çok güzel bir gol atabiliriz. Selim. Haydi bak buradan pas. Pas attım. Sana pas atıyorum arkadaşlar. Paslı oynayın şu oyunu. Güzel. Pas. Aa, nereden durdurdun bizi Frank? Yardım et bize. İkimizi de dondurdu ya gerçekten. Haydi. Kırdı orasında. Golü de attı ya. Golü de attı ya. Aga be. Çok kötü. Çok kötü oldu. Sıkıntı. Sıkıntı. Arkadaşlar bunu alacağız. Haydi bakalım. Diğer arkadaşımız bize yardım etseydi olmayacaktı böyle ama yardım etmedi. Frank çok güçlü. Bu Frank'i öldürsek gole gidebiliriz arkadaşlar. Gole gidebiliriz. Vurdum. Aynen, nasıl benim ultimi aldı ya. Ultimi kesti arkadaşlar. Oysa ki ultimle süper bir vuruş yapmıştım.
Şuradaki Frank çok güçlü. Son 10 saniye. Aga be, çok çekişmeli bir maç oldu. Fakat arkadaşlar bunu maalesef ki başaramadık sanırsam. Saklıyorlar topu, saklıyorlar orada ve maalesef ki kaybediyoruz ama süreyle kaybediyoruz. Çok güzel bir maç oldu. Her yer yıkıldı, döküldü. Aa, bak arkadaşlar burada nasıl bizi gördüğünüz gibi dondurdu ikimizi de. Aa, yıldız oyuncu burada Russell olmuş. Nasıl biz Selim'le güzel oynuyorduk burada. <laughs> Bu neden yıldız oyuncu oluyor? Onu da bilmiyorum. Neyse arkadaşlar yenilgiye uğradık ama olsun, biz tekli hesaplaşmada birinciliklerimizi almıştık. Güzel bir şekilde tamamlamıştık ve şimdi arkadaşlar bir sonraki turda tabii ki Bonnie'yi de çarkımıza ekleyeceğiz. Size gösteririm. Haydi bakalım arkadaşlar, benden şimdi bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bu videoya bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.